Ben e, on sekiz günlük loğusayım. İkinci bebeğimi dünyaya getirdim. Ama bebeği bir türlü kabullenemiyorum. E, bebeği bırakıp, babasına bırakıp, işte büyük kızım var bir tane. Onu alıp annemin evine gitmek istiyorum. Bunun için, yani bunu engellemem için, bu düşüncelerden, vesveselerden vazgeçmem için ne yapmam gerekiyor? Lütfen bana bu konuda yardımcı olur musunuz? Dua vesaire, yani nasıl bir dua okumam gerekiyor, ne okumam gerekiyor? Bana bunun hakkında bilgi verir misiniz hocam?
Tabi bu soru şimdi çok eksik. Bebeğimi kabullenemiyorum. Bebeğini kabullenememek bir annenin söyleyeceği bir laf değil. Bir şey var arkasında, perdenin arkasında başka şeyler var demek ki. Ben onu bilmem. Bu WhatsApp sorusunda ancak bağlanırsa soru sorabilirim. Kabullenemiyorum bebeğimi. Bebeğini kabulleneceksin. O senin yavrunsa onu kabul. Ama psikolojik bir durumsa, geçici ise onları da psikolog e, inşallah çözer. Bir psikoloğa görünmende fayda var sevgili kardeşim. Annelik duygusu o ne olsa kabullendirir yani, o çok önemli. O duygu sizde körelmiş olabilir ya da bunun arkasında başka bir şey var dediğim gibi. Onu ben bilemem. Yani sen bana bir muska yap, sen bana oku üfle hoca, ben bunu kabul edemem. Böyle bir şey bizde yok. İşte onların ağına da düşmeyin maalesef. Allah e, sevgisini göstersin. Yuvanızın da daim eylesin eğer sıkıntılı bir durum yoksa, bilemiyorum. Peki diğer WhatsApp.
Hocam iyi günler. Ben size bir soru soracaktım da. Kayınbabam kaynanamı sürekli aldatıyor. Kayınbabamın yaşı elli dört, kaynanamın yaşı elli. Bir seneden beri de ayrı yatıyorlar. Bunun günahı kime hocam?
Bunun günahı kime? Günahı yazan Allah, melekler. Ama burada kim suçlu? Aldatan, hanımının üzerine ne derler? Gül koklayan, başkasının yanına giden, başkasının namusunu efendim çiğneyen insan günahkar, haram. Çok vesaire sebila, fuhuş ne adi bir yoldur. Allah muhafaza eylesin. E, bu hastalıktır bazı insanlarda. Bundan kurtulması için de çevreye eğitim, e, Allah inancı, ahiret inancı, bütün bunları taşıması lazım. Günahı elbette e, kocasına ama kad- kadın da e, burada başka başlangıçta kocasının gözünün dışarıya kaymasına sebep olacak davranışlarda bulunmuşsa ya da ihmallerde bulunmuşsa, kocasını ihmal etmişse, ne bileyim tartışma şeklinde olabilir, bu nefret şeklinde olabilir, araya bir soğukluk girer. Bundan dolayı da kadına da günah yazılabilir ama yok burada kadın masum tertemiz, adam gidiyor her türlü pisliği yapıyor. O cezasını çekecek. Bu dediğim gibi bir boşama sebebidir. Ayrı yatma e, gerekebilir. Hakemler, aile büyükleri olaya müdahale ederler. Gerekirse hakime gidilir. Bu iş çözüme kavuşturulur. Böyle yaşanmaz. Allah ıslah eylesin. Peki diğer WhatsApp.
Hocam iyi günler, hayırlı e, yayınlar olsun inşallah.
Sağ olun.
Hocam bizim merak ettiğimiz çok önemli bir soru var. Ne olur lütfen cevap verirseniz azıcık içimiz aydınlansın. Annemle babamı çok yakın zamanda aynı gün koronadan kaybettik.
Allah rahmet eylesin.
E, Bir hafta içinde hastalandılar ve aynı gün toprağa verdik. altmış yedi seneden beri evliydiler. Çok da güzel birlikte günler geçti. Biz de çok merak ediyoruz. Aynı gün toprağa verildiler. Acaba oradan birbirlerinden haberdar olurlar mı? Azıcık içimiz, yüreğimiz e, ferahlasın hocam. İkisini birden kaybetmenin acısı çok çok kötü bir şey. Allah'ım kimseye göstermesin. Ne olur hocam azıcık e, içimiz ferahlasın.
Peki, başınız sağ olsun. Allah rahmet etsin. Sabırlar diliyorum, ecri cezil diliyorum inşallah. Bu korona belası çok can aldı. Dünyada milyonlarca insan öldü ve ölmeye devam ediyor ama hala birilerine göre bu hikaye, birilerine göre bu hiç bulaşmaz. Her türlü tedbir alın, her türlü efendim sınırlama, tahdide rağmen birilerinin hiç umurunda değil ve bulaştırıyor, hiç de umursamıyor. Bunlar günahkardır. Vebal onlardadır. Bu büyük bir tehlike. Allah muhafaza eylesin. Dünyanın gördüğü en büyük tehlikelerden biri. Dünya ne kadar yaşlı düşünün. En büyük tehlikelerden biri içerisinde şu günlerde. Korunmak için de elimizden gelen tedbiri almak zorundayız. Ee, aynı gün ölmüşler. Ee, evlatları için çok zor bir durum. Belki hani bazılarının duası da öyle oluyor. Bizi yalnız bırakma, birbirimizle efendim beraber gidelim diye temennileri oluyor. Allah inşallah mekanlarını cennet eylesin. Korona aynı zamanda şu anda çaresiz bir hastalık, elimizde olmayan bir sebep. Dolayısıyla bundan ölenlerin de hükmen şehit olduğunu zaten başından beri e, hocalar bizler söylüyoruz. İnşallah hükmen şehit sevabı da alırlar. Ruhlar birbirlerinden haberdar olur mu? E, şöyle bir inanç İslam'da yok. O işte ruhlar geliyor, gidiyor, bizimle görüşüyor, her hafta evine gider vesaire. Öyle değil ama ölen beden, beden toprağa gidiyor. Ruh ilahi bir neşvedir. Zaten biz insanlığımızı oradan anlıyoruz. Ve aslında ölümsüzlük istememiz de ruhumuzdan kaynaklanıyor. Ruhlar ölmez, ruhlar alınır sadece. Ruh çıkar bedenden ve ait olduğu nereye? İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldik, Allah'a dönüyoruz. Ne diyoruz? Allah'tan geldi ruh. Ruh, âlâ-i illiyini alırım diyor Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de. İyilerin ruhunu yüce makamlara çıkarırım. Kötülerin ruhlarını esfeli safiliğine. Onlar da ila cehenneme zumera. Cehennemin dibini boylarlar anlamında esfeli safiline gidiyorlar. Demek ki o âlâ olan, aliyül âlâ ya da illiyin olan makama giden ruhlar birbirlerinden haberdar olurlar. Buna bir mani yok ki bugün konumuz rüya. Rüya da aslında ruhun varlığının bir habercisidir.
Biz hiç tanımadığımız, görmediğimiz, bilmediğimiz nesnelerle, kişilerle, olaylarla rüyada karşılaşıyoruz. Hatta karşılaştığımız olaylar, kişiler, nesneler bir yıl sonra, beş yıl sonra ömrümüzün bir yerinde karşımıza da çıkıyor. Daha önce tanımıyoruz. Demek ki bedenin, topraktan yaratılan bedenle ruh farklı şeyler. O halde ruhlar ölmez, ruhlar bazı şeylerden haberdar olabilirler. Bunu da bugün rüya konusunda yine konuşacağız. İnşallah birbirlerinde cennette tekrar kavuşurlar. Ee, size de sabırlar diliyorum kardeşim. Devam ediyorum.
Hocam iyi günler. altı yıllık evliyiz. Eşimle hiç huzurumuz yok. on günden beri balkonlarıma yumurta bırakıyorlar. Domuz yağına benzer yağ sürüyorlar. Balkonlarıma su serpiyorlar. Eşimle de kavga ediyoruz sürekli. Hiç huzurumuz kalmadı hocam, ne yapayım? Yardımcı olursanız memnun olurum hocam.
Hemen, hemen yardımcı olayım.
Teşekkürler.
Hemen yardımcı olayım. Bak sevgili kardeşim, Kur'an okumuyoruz. Niye okumuyoruz? Müslümanız. Elhamdülillah. Amentü billah ve melaiketi ve kütübihi. Kitaplara inandım diyoruz. Hangi kitabı? Kur'an'a, Allah'ın indirdiği kitaplara inandık. Peki okuduk mu? Niye okumuyoruz? Allah aşkına. yüz ikinci ayet Bakara bize bu konuyu hemen söylüyor. Bak ne diyor? Bak. Harut ile Marut iki meleğe indirilerini öğretiyorlardı. Halbuki o iki melek herkese biz ancak imtihan için gönderildik. Sakın yanlış inanıp da kafir olmayasınız demeden hiç kimseye sihir ilmini öğretmezlerdi. Onlar o iki melekten karı ile koca arasını açacak şeyleri öğreniyorlardı. Oysa büyücüler, bak cevap burada. Oysa büyücüler Allah'ın izni olmadan hiç kimseye zarar veremezler. Onlar kendilerine fayda vereni değil de zarar vereni öğrenirler. Sihri satın alanların, ona inanıp para verenlerin ahiretten nasibi olmadığını çok iyi bilmektedirler. Karşılığında kendilerini sattıkları şey ne kötüdür, keşke bunu anlasalardı. Bakara yüz iki benim lafım değil, onun bunun sözü değil, bu Allah'ın sözü sevgili kardeşim. Ne kötü şeydir diyor. Zarar veremezlerdi. Allah dilemedikten sonra kimse zarar veremez. Dolayısıyla bununla uğraşmak haramdır. Zarar vermek mümkün mü? Hayır. Sadece sen buna inanırsan, balkonda domuz yağı gördüm, balkonda işte bilmem yumurta gördüm, kapının eşiğinde saç kılı gördüm, bilmem ne gördüm. Gör, ne olacak? Kuş atmış olabilir, yukarıdan düşmüş olabilir. Birisi getirip koysun, o da olabilir. Tılsımlamış, okumuş, üflemiş, o da olabilir. Sana zarar veremez kardeş. Veremez. Felak, Nas, İhlas, Ayetel Kürsi dualarımız var biz.
Fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.